Aslanın Sarayı. Aslan ormandaki hayvanları sarayına davet etmiş. Hem onlarla tanışmak hem de ormanın sorunlarını konuşmak istiyormuş. İlk olarak içeri giren ayı saraydaki kokuyu beğenmemiş. Eliyle burnunu tutup yüzünü buruşturmuş. Ağzından da "Üf, çok pis kokuyor" sözleri dökülmüş. Aslan bu işe çok kızmış. Sarayını kötüleyen ayıyı bir pençede yere serip öldürmüş. İkinci olarak saraya giren maymun olanları gördüğü için "Efendim, sarayınız mis gibi kokuyor." Aslan maymuna da kızmış. "Abartıyor, bana şirin görünmek istiyor" diyerek bir pençede maymunun da işini bitirmiş. Bütün bu olayları gören tilki aslanın huzurunda tek bir söz bile söyleyememiş. Bu kez aslan sormuş. "Söyle bakalım, sarayımı beğendin mi? Kokusu nasıl?" Tilki işi kurnazlığa vurarak, "Sayın kralım, ben bugünlerde nezle olmuşum da burnum koku almıyor" demiş.